Dış ticareti açıklayan yeni yaklaşımlar, teknolojik açık teorisi. Dış ticareti açıklayan yeni yaklaşımlar, teknolojik açık teorisi. Klasik ekonomist Adam Smith'ten Heckscher ve Ohlin'e kadar uzanan zincir içinde yapılan açıklamalara özellikle faktör oranları teorisinin Rountree tarafından tespit edilmesi sonucu ortaya çıkan çelişkili durumdan sonra 1960'lı yıllardan sonra yeni görüşler eklenmiştir. Bunlar varlık teoremi, nitelikli işgücü teoremi, teknoloji açığı teoremi, ürün dönemleri teoremi, tercihlerde benzerlik teoremi, ölçek ekonomileri teoremi, monopolcu rekabet teoremi. Teknoloji açığı teoremi. Sanayileşmiş ülkeler arasındaki ticaretin büyük bir bölümü yeni mal ve üretim süreçlerine dayalıdır. Bunlar çoğunlukla ileri sanayileşmiş ülkelerde kurulu bulunan yenilikçi firmalar tarafından geliştirilir. Yenilikler patent ve fikri mülkiyet hakları yasaları ile korunur. Yeniliği ilk kez bulan firma onun monopolcusu olur. Bu hipoteze göre yeni bir mal veya üretim süreci bulan sanayileşmiş ülkeler bu malların ilk ihracatçıları olurlar. Ancak zamanla teknoloji taklit yoluyla ya da zamanla serbest bir mal durumuna gelerek öteki ülkelerin ellerine geçtikten sonra o ülkeler emeğin ucuzluğu veya doğal kaynak üstünlükleri nedeniyle söz konusu malı ilk icat eden ülkelerden daha ucuza üretirler. Böylece adı geçen mal daha az gelişmiş durumdaki ülkeler tarafından ihraç olunmaya başlar. Malı ilk ihraç edenler bu ülkelerle rekabet edemedikleri için onu şimdi ithal ederler. Faktör dağıtım teorisi teknolojik değişmeyi sabit kabul etmesinden dolayı statik bir yapı sergilemektedir. Ancak 1961 yılında Posner ticaretin belirleyicisi olarak teknolojik değişme gibi dinamik faktörleri de ele alarak teknoloji açığı teorisini ileri sürmüştür. Posner, teknolojik değişmeyi yeni teknolojinin bir ülkedeki mevcut mal veya yeni mala girmesi ve başka bir ülkedeki teknolojinin benimsenmesi ile yeni bir malın gelişmesi ve diğer ülkelerde bu mala yönelik talebin oluşması arasında geçen zaman gecikmesiyle devam eden bir süreç şeklinde dikkate almaktadır.
Posner'e göre teknoloji açığı teorisinin esası devam eden icat ve yenilik sürecinin temelde benzer faktör donatımlarına ve tercihlere sahip ülkeler arasındaki ticaret araştırmasına dayanmaktadır. Bu bağlamda teknolojik yeniliğin iki benzer ülke arasında ticaret yaratıp yaratamayacağı talep ve taklit gecikmelerinin net etkisine bağlı olmaktadır. Talep gecikmesinin taklit gelişmesinden daha uzun olması durumunda iç piyasadaki tüketiciler yeni malı talep etmeye başlamadan önce taklit yapan ülkedeki üreticiler yeni teknolojiyi benimseyecek ve bu nedenle teknolojik yenilik ticarete yol açmayacaktır. Bu durum yeniliğin oldukça basit olması ve her iki ülkedeki ticaretlerin düzenli olarak yeni ürün geliştirmesi hallerinde ortaya çıkabilmektedir. Tercihlerin benzerliği dikkate alındığında ülkelerin benzer mal çeşitlerini üretmeleri ve icat etmeleri veya bilgi akışının düşük olmasından dolayı tüketicilerin mal özelliklerindeki değişmeler ile fiyatlarındaki değişmelere tepki göstermelerinin yavaş olduğu yerlerde bu durumun ortaya çıkma olasılığı artmaktadır. Bununla beraber genelde taklit gecikmelerinin talep gecikmesinden daha uzun olması gibi bir durum daha sık karşılaşılmaktadır. Çünkü yabancı ülkelerdeki üreticilerin yeni teknolojiyi benimsemeye karar vermeleri ve karar verdikten sonra yeni süreci öğrenme, fabrika ve ekipmanı değiştirme ve patent koruması gibi durumlar taklit gecikmesinin talep gecikmesinden daha uzun olmasına yol açmaktadır. Bu gelişmenin sonucu olarak ticaret, teknolojik yenilik yoluyla ortaya çıkmaktadır. Teknoloji açığı teorisine göre endüstrileşmiş ülkeler arasındaki ticaretin önemli bir bölümü yeni ürün ve üretim süreçlerinin geliştirilmesine bağlıdır. Endüstrileşmiş ülkelerdeki yenilik yapan firmalar söz konusu ürün ve üretim süreçleri nedeniyle dünya piyasalarında geçici monopol gücü elde ederler. Bu geçici monopol olma durumu telif hakları ve patent sürelerinin dolmasına kadar sürmektedir. Dolayısıyla teknoloji açığı teorisi bağlamında endüstrileşmiş ülkeler başlangıçta söz konusu ürünlerin ihracatçısı konumundadır. Daha sonra monopol güçlerinin ortadan kalkması ve teknolojinin taklit edilmesine bağlı olarak bu ürünler emek ve doğal kaynak yönünden üstünlüklere sahip gelişmekte olan ülkeler tarafından üretilmeye başlanır. Böylece rekabet üstünlüğü gelişmekte olan ülkelere geçerken söz konusu ülkeler yeni ürün ve üretim süreçlerini ihraç etmeye, endüstrileşmiş ülkeler de ithal etmeye başlamaktadırlar.
Teknoloji açığı teorisi ticaretin belirleyicisi olarak teknolojik değişmeyi analize katmakla dış ticaret teorisine dinamik bir nitelik kazandırmasına karşın teknoloji açığının ortaya çıkma nedenleri ve büyüklüğünü açıklamada yeterince başarılı olamamıştır. Daha sonra Vernon ürün dönemleri teorisini geliştirerek teknoloji açığı teorisinin eksikliklerini tamamlamaya çalışmıştır.